Gördüğünüz gibi ağzıma tükürdü. İşte bunu yapamadığım için sevmiyorum. Maçı şöyle söyleyeyim. Yani şu anda benim oyunuma bakıp aldanma. Yani moblar falan çok güçlü. Yani ben şöyle göstereyim. Yaptığım hileyi göstereyim. Alenen ben de buna hile diyorum. Sizin söylemenize gerek yok. Yani ben bunu ileriki oyunlarda aşırı hasar vermeye başladığımda düşürmek için kurdum ama şu anda yani bow normalde vurduğunun 5 katını vuruyor. Yani bunu da oynadım. Yapacak bir şey bulamadım çünkü. Hadi. Ya abi sen değil ya. Sen niye bunu kullanıyorsun? Ben seni ayarladım. 11, 13. 3 tane var kalmış zaten. Anam ıskaladım yalan. Veya da hiç vuramıyorum. Niye gitmiyor lan? Şaka mısın oğlum? Lan benim follower'ım bana ona mı çarpıyor? Ne oluyor? Acaba burada bug mı buldum? E tamam, burada Janasa. Ki varlığıyla yokluğu bir. E Cenese sen oradaysan dayıya niye gitmiyor bu? Evet, bu sefer alenen kafayı sıyırdı. Ha, bu sefer gidiyor. Bak gene benim tarafımdasın da önüme geçme o zaman. Lan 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 lan. Evet. <laughs> Öldüreceksin. Buna güveniyorum.
Şuna bir skill at ya. Evet, ağzımı burnumu kırdı. Ya bunu nasıl öldüreceğim acaba? Şu anda bir şeyler düşünüyorum. Blacksmith'i geliştirmiş olsaydık şu anda tuzak kurardım. Abi şurada nasıl kafasına geçmiyor? O anlamıyorum ki. Ya ilk atış içinden geçip gidiyor. Çıldıracağım. Acaba kafasındaki robu mu delip geçiyoruz? Ne oluyor? Tamam. Bak yine içinden geçti. Aynı atışı ikincide vuruyor. Değil şu Paralyze. Başka çözüm bulamadım. İşin kötü tarafı şimdi onu okuyamayacağım ben. Alchemy'yi kendimiz bulacağız arkadaşlar. Mecbur.
Bence Iron Shield'i de alayım ya. Satarız abi, satarız. Bunlar para hep. Kitapları okuyamıyoruz, o kötü. Evet. Hemen sev. Güzel. Yani. Dagger güzel. Kombattayım. Nasıl kombattayım peki? Peki bunu nasıl başardım yani soru. İnsan kalbi lazım olur. Bir de bunları açmak ayrı bir dert artık. Lockpick nasıl gelişiyor hiçbir fikrim yok. Niye açmaya çalıştığım hakkında da bir fikrim yok ama. Eskiden kalma bir alışkanlık. Kilitli kapı görünce dayanamıyorum.
A new hand touches the beacon.
Evet, oyunun en modsuz en güçlü silahı.
Listen, hear me and obey. A foul darkness has seeped into my temple. A darkness that you will destroy. Return my beacon to Mount Kilkreath, and I will make you the instrument of my cleansing light.
Melli de 2 dakika. Abi niye ya? Şimdi. De vur artık. Heh. Allah razı olsun.
Yani o kadar da dandik nişancı değilim. Tamam. Mükemmel değiliz ama. Gel şöyle gitme. Tamam yeter bence bu kadar.
I do not envy those creatures that make a home in such a cold, dark place as this.
Evet, şimdi geri dönüyoruz. Maçı mod listesini bulabildim mi? Yoksa linki atayım mı? Hani çift ekran oynamadığım için biraz problem oluyor. Link atmak falan, sadece okuyabiliyorum. Tablette de pek yazı yazma için beceremiyorum.
Caves. Wonder what's below.
Evet arkadaşlar, bunlar önemli. Bunları toplayın. Daha önce bahsettiğim gibi. Yani lazım olunca bulamayacağınız bir şey. Hocam Allah aşkına şu tam bir şey güzel de. Furkulot White linen. Deriden mi yapsam? Bence deriden yapayım. Bunu da satarız artık, ne yapayım ya. Hah, şu kuyruktan bir kurtulayım ya. Kuyruk kuyruk. Sağ olasın Batuhan. Hoş geldin.
Gelmişken şurayı da açayım. İşte arkadaşlar bundan korkuyorum. Bu banditler pek normal değil. Lan sabit dur ya. O ne lan? Gitmedi. Şaka mısın ya? Bence adama yardım etmenin zamanı.
Your kind has no place.
Bu adam dost mu düşman mı? Çözemedim. Sen nasıl bir şeysin lan?
Not like this! Are you finished ogling the grotesque? I suppose I should be grateful you didn't simply attack me.
Bu ne lan?
I am one of the afflicted. I'd have been dead from this plague a year ago if not for Peryite's protection. Returning to High Rock, our shepherd lost his way, and I fear Peryite's wrath may consume those who remain with him. Kesh could tell you more. I just want out of Skyrim as quickly as possible.
Valla hiç bulacağımı sanmıyorum onu. Para eder eder. Ötekini nerede öldürdüm? Onu da burada öldürdük. Silver Sword. Oyunda modsuzken her zaman favorimdir arkadaşlar. Bir Dawnbreaker, iki Silver Sword. İkisi de nadir şey sonuçta. Gerçi Dawnguard'la beraber vampirler ne mantıksa Silver Sword kullanıyor ama yani bunun şifresi yılan. Bir kere daha çevireceğiz. Onun şifresi yılan. Bunun şifresi ne?
Bununki de burada bir yerdeydi de neredeydi? 60 kere önünden geçerim bulamam. Heh, kuş. O kuş da zaten. Senin ne peki? Ha yok, bu kuş. Pardon. Şimdi bunun şifresi nerede? Ya muhtemelen şöyle bir o yılan bu kuşsa bu da %90 balıktır. Dediğim gibi yani uzun süre Skyrim oynayınca <laughs> arkadaşlar bunlar pek problem olmuyor, artık alışıyorsunuz. Ve koskoca bir hiç buldum burada. Evet, sevimizi de aldık. Anam gelme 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 gelme. Hocam gelme bak, gözünü seveyim gelme. Okum yok. Ha. Vay. Ha, ağzıma şey yaptı, salladı bir tane. <laughs> Ne yapıyor lan o? Ya bu. Ondan sonra bu taş niye şey yapıyor? Damage arttırıyor. Şu üstündekileri ver ya. Gereksiz. Ver şu bobu. İki tane ayrım bobu kalmış bunun da ya. Lan yok, kulak sende kalsın.
Need something?
Sana yakışıyor.
Böyle yaratık olmaz olsun ya. İçinden ne çıka çıka fire şey çıkacak. Ateş tozu. Bu ne lan? İki tane şey aldım, lavanta aldım diye yaptığım muameleye bak. Al, alkolik oluruz biz de. Bir de volta atıyor şikayet. Yani o ateş mi, ejderha mı derseniz arkadaşlar ejderhayı tercih ederim. En azından daha insaflı. Bunlar bandit mi? Neden bana bandit gibi geliyorlar? Olmaya da bilirler. Vallahi bandit yalar. Vallahi ayakta uyuyor. <laughs> Hoşuma gitti. Öteki orada. Bizim hatun nerede? Heh, bizim hatun burada. Oh be, neyse. İnventörünü aç. Ver şunları. <laughs> Ne varsa da toplamışım yani hiç acımadan. Tamam yeter. Abi banditlerin tipi değişmiş ya.
Abi bu teyzenin bıyığı mı var? Yani bıyığın var. Teyze şöyle bir sırt üstü ol. Tamam güzel silahım var ama bıyığın da var. Hayır bakacağım abi, <laughs> o bıyığı görmem lazım. Amcaymış. Bayan sesi çıkarttı. Nereye kaçacağını sanıyor. Hatun nasıl inviz oluyor onu anlamadım ben. Eskiden olamıyordu. Ya tamam benim perkle alakalı ama.
Hocam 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 hocam. Anam yakalandık. Başıma bir şey gelecek. Başıma hiç sevmediğim bir şey gelecek.
Ah! Don't do that!
Biraz da bu kaleye geleceğiz. Ha, buraya geleceğiz. Abi bunlardan niye hiçbir şey çıkmıyor ya? Bence sen banditsin. Evet. Kesinlikle sen bir banditsin.
If you are not here to grant me a good death, then you can leave. Yes, were I to simply lay down and die, it would not please Malacath. My time has come. I am old, too old to become chief. It would be wrong for me to take wives at this age, so I will die. Malacath has given me a vision of a glorious death. I am to wait here until it finds me. As you can see, it has not yet arrived. Indeed, one should find his death while he can still call himself a proper man. We Orc men are not like these Nords and Imperials who carry on until they are gray and feeble and their hair falls out.
Manyak mısın lan sen?
To cling to something past its usefulness is unseemly. How much more so when that thing is you? Perhaps. Are you sure about this? We shall see. Never should have come here.
Hocam bir dur. Bir dakika delikanlı ol.
God guide me!
Gidip ona buna kendinizi öldüreceğinize ben sizi öldürürüm hacı. Sizin istediğiniz ölüm olsun.
And what might you
Kim takip etti? Teşekkür ediyorum followladığınız için arkadaşlar.
need? Hmm?
Şu anda teşekkür ediyorum DJ. <laughs> Kısaca söyleyeyim.
Hmm.
Takip ettiğin için de teşekkür ediyorum.
Need something?
Yani follower'ı göremiyorum. Şeyden baktığım için, tabletten baktığım için tablette de yayını izleyemiyorum.
Need something?
Atıyor. Cenesa şunları al. Cenesa çok çalışman lazım Cenesa.